İçiniz karardı değil mi? Şöyle güzel bir habere ihtiyacımız var. Verelim. Yıl 1997, Honda, Japonların devi geldi Gebze'ye otomobil fabrikasını kurdu. Çok sevindik. O zaman da gazeteciydim. Törenlerle açılmıştı fabrika. Civic sedan ürettiler. Yüz binlerce araba Avrupa piyasasına, Afrika'ya, Türkiye'den gitti. Global planında Honda Türkiye'yi üretim üssü olmaktan çıkardı. Anlatmıştım size. Hatırladınız değil mi Mart ayında? Satılık otomobil fabrikası. Mehmet Rüştü Başaran, Habaş'ın sahibi, değerli bir iş insanı gitti Honda'yı satın aldı ve üretime başlayacak. Ama gelin Gebze'de şöyle Ankara-İstanbul otobanında giderken görürüz ya Honda fabrikasını, bir öyküsünü anlatayım. 24 yıl olmuş. 24 yıl sonunda dün akşam itibariyle banttan son Civic sedan çıkmış ve 2000 Türk işçi çalışıyormuş. Daha doğrusu çalışan diyeyim. 2000 insan ekmek yiyordu. Son yerli Civic sedanı banttan indirdiler. Onlar da galiba özlük haklarıyla ya yeni patrona devrolacak ya da vedalaşılacak. Fabrika yılbaşında Habaş'a, Mehmet Rüştü Başaran'a devrediliyor. Yani Japonlardan bir Türk iş insanı alıyor. Ne yapacak Ekrem? Honda üretemeyeceğine göre levhalar inecek, o yazı inecek. Evet, iş adamının en büyük hayali otomobil üretmekmiş. Ardından bir motor fabrikası, Honda'nın İngiltere'de bir motor fabrikası da var. O da satışta, onunla ilgili görüşmeler de devam ediyor deniyor. Sonuçlanmamış. Hibrit, yani yarı elektrikli, yarı yakıtlı, fosil yakıtlı ya da tamamen elektrikli yerli malı otomobil üretilme aşamasına geçilecek. Harika bir haber. Morale ihtiyacımız var. Gebze'deki Honda fabrikası son Civic sedanı üretti. Banttan indirdi. Kapılar kapatıldı. Yılbaşında Türk patrona devredilecek. Gelişmeleri size duyurmaya devam edeceğim ama ben şu tablodan mutlu oldum. Umarım hevesimiz kursağımızda kalmaz. TOGG gelmeye çalışıyor. Türk insanı, iş insanları üretmeye çalışıyor. Bari bunu kaçırmayalım. Sanayi devrimi, bant üretimi, mal ve hizmetlerin serbestliği, birçok şeyi atladık. Şunu atlamayalım. Elektrikli otomobilde bir şeyleri başaralım.